İki telefonum var, içi dolu sütük bak. Hiçbirini arayamam çünkü piç biri var. Özledim bir kibar, gözlerim minimal. Sildim herkesi, sevemem ki bir daha. Rollin' rollin' keke ballin' ballin.
Ya en son ne zaman birisinin profile gittin? Ne?
Mehmet!
Bir el anladım hatta iki el bile olmaz bence. Eğleneceğimizi düşünmüyorum artık.
Ama
niye atlamadın lan?
Atlamıyor oğlum işte bazen ya.
Dedi Discord'da CS yok ya, Discord'da da versene dostum ya.
Discord'da ne var amına koyayım?
Mehmet Sait var.
Nasıl yani?
Arka planın Mehmet Sait var.
O ne ya?
E sen arka planın var ya, geri zekalı, masa üstünü görüyorum.
Oğlum o Cibo mal mısın sen?
Nasıl Cibo? Ben de Mehmet, ben Zeyno'yu istiyormuşum.
Aptal bu da aptal bu.
Abi Discord'da bir olay var.
Benim... Ne oluyor ya?
Bak mikrofonu da kapattı.
Memo iyi misin Memo?
Abi düşünsene burada video izliyorsun, Discord'dan bir anda şöyle bir ses geliyor. Ananı sikeyim.
Kanka annemi döveceğim ya.
Ne diyorsun gerizekalı yine?
Ya oğlum faul işte ya.
Nasıl yani?
Oy.
Fatih Termen oldu oğlum, bu adam kim?
Anlık yaşadığı şoku gördün mü?
Dostum hemen bu videoyu beğen ve çabuk abone ol. Teşekkür ederim.
Cem Adrian taklidi de yapabiliyor ama bu arada şarkı.
Değil mi? Çok iyi Cem Adrian girişi yapıyor. Bir yapsana kanka la.
Bir reverb açıldı.
Mısır yediğim şey düştü.
Ne güzel giriş.
Ulan ne güzel şarkıymış bu.
Bakıyorum.
Vuruyor.
Tam Kur'an'a çıksana.
Aa, kaza yaptım senin yüzünden.
5 büyük lig. Allah çarpsın Almanya Ligi de.
Al bir ay 2 ay Kasımpaşa yavaş 3. Ay ne oluyor ne oluyor?
Ay, Ajax 1, Ajax 2, Ajax
Ay Ajax'ta Kasımpaşa'yı bir tutuyor. Ay ezik.
İki baiter bir katil o zaman ya. Tamam. Şimdi crossbow sıkıyor kanka. Kanka baiter'e vurdu kanka. Salonun ortasında baiter'e aşağı öldü, öldü kanka. Ne yapıyorsun hocam? Laptop'tan mekip izlemeci mi? Mor kraliçeci bu.
Anını yapıştırdım.
Ebu Zeki çıktı.
Tamamdır Memo, artık otomatik bu da oldu.
Aha.
Sabit kal. Tamam bekle. Bekle. Sağ bak, sabit kal. Kıpırdayan orospu çocuğu. Ya Allah sizin belanızı vermesin. Ya Allah sizin belanızı vermesin ya.
Omide de oynarım, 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 oynarım, oynarım. Bana bak, bana bak, bana bak, Serafine bak, Serafine bak. Ay, Serafine bak. Hop alt F.
Oğlum lavon biri kapıya barikat kurmuş lan. Tamam burada da muhteşem Cibo. Tamam burada da komutan Cibo.
Chat oyunu bilmeyen salak biri gibi RP yapacağım önce bak. Yeni gelen. O ne lan?
Bir öldüreyim başta.
Barcelona ya da Maldiv. Ya bir dur be! Bir dur be!
Merhaba YouTube izleyicisi. Eğer bu videoyu izleyip hala beğenmediysen seni götünden sikeyim.
Hemen karşıda karşıda.
Şura mı?
Evet oraya bir git istiyorsan, orada bir şey var da.
Ne var? Ya niye bok koydunuz tuvalete?
Sen olduğunu var ya biliyorum. Aa! Mesela midde atacağım fight'ı iyi izle, 1 ve 2 atacağım çünkü şu an, hazır mısın?
At bakalım. At bakalım.
Bak şimdi nasıl 1 ve 2 atılır mesela sana. Kanka.
Aynen attın. O CC chain time. Aynen. Hiçbir şey yapamadan çeyrek can gidince Erkolar. Aynen. Güzel 1v1. Nice.
Zort.
Selam Mehmet. Ne haber?
Messi bana mı sesleniyorsun la?
Kaça çektiriyoruz bu videolarda?
Selam Mehmet. Ne haber?
İyiyim. Senden ne haber?
Xbox'ta adam gördüm lan.
Bak şunu şöyle uzaktan vuracağım. Bunu da böyle vur. Tamam benim voley kalktı diyorsun ha.
Ananın nikahı, babanın şeyi lan, yarrağımı sokayım annene ya.
O ne ya?
Bu sol elle de çok zor kontrol ediliyor mouse.
Aa, Silent çalışmıyor lan galiba.
Vardı.
Gürkan ne yapıyorsun?
Gidiyorum.
O zaman sana almamız lazım ya.
Ne yapıyorsun Gürkan? Oo, oo, bunu nasıl yap? Mal kanka.
Çıkabilir miyim?
Ben şişeye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Vurdum vurdum saymadım. Yumruk yedim durmadım.
Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğinden. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim.